Şu anda dünyanın en güçlü seslerinden biri. Oysa bir zamanlar IKEA otoparkında küçük bir sahnede birkaç kişiye şarkı söylüyor, insanlar hayallerini küçümsüyor ve onunla alay ediyordu. Hatta okul arkadaşları Stefani Germanotta asla ünlü olamayacaksın diye bir Facebook grubu bile açmıştı. Ama bu mütevazı konserlerden kısa süre sonra tüm dünya onun adını öğrendi. iki bin sekizde çıkardığı şarkı listeleri alt üst etti ve onu bir gecede süperstara dönüştürdü. Bugün ise serveti üç yüz milyon doların üzerinde ve otoparkta başlayan yolculuğu Rio'da iki milyondan fazla kişinin katılımıyla tarihin en kalabalık kadın sanatçı etkinliğine dönüştü. Fakat başarılarının ötesinde Gaga insanlara yardım etmeyi de seçti. Kariyeri boyunca iki yüz elli milyon doları bağışlara dönüştürdü, hastalara ve afet mağdurlarına destek sağladı. Ve bugün onu zirveye taşıyan yalnızca sesi değil, azmi, pes etmeyen ruhu ve kalbiyle dünyayı değiştirebilmesi oldu.